Selamun aleyküm. Çocuk şimdi ananı avradını.
Şu an herkes kendi başının çaresine baksın.
Lan kaç tane yedin?
Kaç kişi var orada?
Ay seni. Öldü işte. Neredesin be zalim?
Öldü mü lan?
Ölmedim de öleceğim galiba. Diyor solda. Ya Allah'ım ya dursana be. Önüme geçme ya. Ya Allah aşkına ne önüme?
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Devam ki, devam ki, devam ki.
Çocuk duvar arkasına geçti kanka. Sağdan çıkabilir.
Biliyorum.
Gördüm çocuğu.
Ben de gördüm.
Puh. Au. Au. Kanka üç kaskı kırdım galiba. H S attım ya.
Kırdın.
Hmm.
Kırmadın mı?
Kırdım kırdım galiba. Kırmış mıyım?
Kırmışsın, içinden geçmişsin.
Ha burada varmış kanka tazecik. Gel gel.
Alırım.
Gel hiçbir şey yok. Dikkat tutama uzatılmış var mı o çocukta?
Hayır.
Ya nasıl? Aa tepede durdu. Tepede durdu. Tepemizde durdu. Yedi yedi. Yedi benden.
Öldü. Ölecek. Kaçamaz.
Aynen öyle.
Yani bize vurup nereye kaçıyor ki? <laughs> Allah'ım ya.
Küfür etme, küfür etme. Kanka ben ona vur baktım.
Ne oldu?
Çocuğa vurdum baktım yedi tamam. Nasıl kaçtı hemen? Göreceksin.
Headshot gitmemiş. Bu adamın sıfır kaskı var. Kaskın kötü mü?
Benim kaskım yok yok, yeleğim sadece kırıldı. Yeleğim bunu yedi de.
Ee, kırık değil.
Bunu yedi çok kırıkmış lan. Ya. Ya yemin ediyorum Allah'ım ne olur ya. Aa kanka.
Hani drop. Drop geliyor.
Kanka.
Ne?
Sen aşağı bakmıyor musun?
Ne?
Aşağı bakmıyor musun?
Ne var aşağıda?
Aşağı baksana. Niye bakmıyorsun?
Ne vardı lan aşağıda?
Flare var. Fışık.
Aldın mı?
Attım bile.
Orada mı attın?
He, attım gitsin ya, ortalık karışsın.
Geldiler.
Oğlum nasıl lan? Nasıl düşmüyorsun?
Geri gel.
Biliyorum. Vurma, öldürme Allah rızası için. Allah rızası için. Kanka tutman lazım. Tutman lazım. Kanka çatışma, çatışma. Kanka çatışma. Kanka.
Bir dakika kanka sakin.
Allah aşkına çatışma ya. Kanka tutsan beni.
Adamını vurmam lazım ki adamlar bizi basmasın.
Oğlum alsaydım kanka, adam o kadar yedi, nasıl düşmedi ya?
Çocuklar iyi oynuyor. He, he.
Bir araç daha geldi. Kanka geç çıkman lazım.
Cumali kaç. Geri çık.
Aynen. Şu kayayı alalım.
Aynen yerimiz güzel. Böyle güzel.
Kanka şu kayayı aldım. Ananı s- Ya ananı avradını ne oldu lan? Kanka çok ortada kaldık ha.
Git bas git. Git bas git. Bir şey olmaz.
Çocuk çocuk var ya yeleğimi kırdı. Allah'tan ese atmadı. Esasız düşecektim orada.
Diğer adamlar gelecek. Kaç beş elli altın var?
Kanka sor, sonra gösterme, sonra gösterme, sonra gösterme.
Kaç beş elli altın var?
Var var, seksen iki tane var.
Atsana bana kanki.
Aa dur dur. Aa attım.
Ya uf. Uyuz ettiler beni.
Pingim gitme. Pingim gitme Allah rızası için. Smoke ben attım. Smoke ben attım. Sıkıntı yok.
Kaskı çektim.
Çek çek, yeleğim yok benim zaten.
Uçalım mı buradan? Gidelim buradan. Yeleğin nasıldı senin durumu?
Şu an yeleğimi şu an yeleğim. Ananı avradını.
Cumali yol almamız lazım buradan. Tamam bura, yerimiz iyi aslında bizim.
Kanka bunları al.
Ya dur heyecan yapmaya gerek yok, yerimiz iyi.
Yerimiz iyi. Tamam sıkıntı yok. Hani sıkıntı yok. Sakin oynayalım. Kanka pingim gidip geliyor ya, ben ona şey oluyorum ya, sıkılıyorum. Dışarı gidip gelmez düşmeyiz.
Adamını kaldır. Adamını gördüm adamı.
Nerede?
Allah lan oğlum adamını kaldırdı. Geri düşürdüm.
Tamam gidelim.
Geçirme adamı.
Hayır, pardon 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 pardon. Kanka.
Body yedim.
Jeep var kanka aslında orada jeep var orada aslında gidip oraya şey yapabiliriz.
Bak bir kişi daha var. Bak onu basıyorlar, gördün mü? Adam kilimi çaldı adam ya.
Oy!
Çok güzel.
Kanka onu öldür, onu öldür, onu öldür. Kanka basalım onu. Gel gel tepeye alalım, tepeye alalım.
Yukarıdan tepeye çıkalım. Tepeye.
Aynen aynen aynen. Gel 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 gel. Hay ananı avradı.
Arabayı boş ver lan. Bende bir sürü bomba var, bomba yağdırak.
Bombala bombala, ben de şöyle tepeye çıkacağım. Hay ananı avradını. Koşsam daha iyiymiş şu an zaten. Kanka düşme, geliyorum. Kanka size tepeye çıkacağım. Biraz daha öne çıkacağım seni. Gördüm çocuğu. Kulübenin orada kanka. Kulübede.
Tepemiz gelecek ha.
Hadi bir daha göster. O kasksızı bir...
Sabit durma. Çok istiyorsun. Sabit durma.
Ya kaskımı kırdı.
Bak o, o atan bak, gördün mü?
Ya abi nasıl bir şans ya.
O çok iyi.
Senin kaskın nasıldı?
Seninki gibi. Gittiler, sola doğru gidiyorlar.
Silah ne çıktı?
Avuk.
Aldın değil mi hain?
Almaz mı?
Affeder misin?
O çok uzaktan sprey atabilirim onlar avukla. Çok sıkıntı değil.
At kaya alalım mı? Arkamız gelsin sıkıntı.
Alalım ya. Bunlar bize gelecek zaten. Gördün mü bak, ara, arabanın oradalar. Arabanın oradalar.
Hmm, arabaya bakmışlardır. Lastiği alsana aracın. Bir ön lastiğini de alsak tamamdır. Tamam bitti.
Arkaya çok ses veriyoruz ha. Arkamız gelecek.
Yani arkaya gidelim.
H S yüz yirmi beş.
Farklı yerden deneyen de var sanki.
Tamam birini düşürdüm. Biri kulübenin oraya geçti kanki. Öbür ön tarafa bakalım. Yerimiz çok güzel ya.
Boost versene. Tepemiz gelecek, tepemiz. Boost ver.
Tepemiz mühim değil ya, alırız onu al.
Sağ ol kankam. Kanka bak kaç kişi var? beş kişi var. Ee, nerede? Neresi ki?
Aha adam geliyor bize rush'a. Dur bekle, ses verme. Ses verme. Sen sıkmaya devam et, ben rush'ı bekleyeceğim. Ses verme, sen adamlara sık öndeki.
Kanka. Ya kanka ben de...
Yeme düşeceğiz. Oğlum kanki sıksana adamlara.
Ay senin elini ayağına. Ee, diyamarlı bu. Tamam bitti bu.
Yemezler koçum, yemezler. Seni bekliyorum yalnız sen şurada.
<laughs> Lan ya.
Bir kişi kaldı.
Bir şey yokmuş.
dört x sprey atarım abi. Aldım.
Ya onun üç kaskını alayım mı? Ha, üç kaskı biraz daha iyi.
Al.
Ya Erdem dur Allah rızası için ya.
Çıkart söyleyecek ha, çıkartmıyor ama.
Ya dur şunu alayım dur.
<clears throat> Alabilecek misin? Bak bırakıyorum.
Uuu, en sonunda win çıktı. Uy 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 uy.
Kaç kilim var?
Kanka altı kill yaptın sen. Sen kaç yaptın?
Altı, dokuz tane.
Ya bırak bu işleri Allah için, kaç tane aldın?
Vallahi dokuz tane lan.
Ama var helal olsun. Hep çara çara bir yere vardın ha.